Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans ganimet savaşı yapacağım arkadaşlar. Yanımda Ta var. Merhaba Ta.
Merhaba.
Ne yapıyorsun Clash'ta?
İyiyim kanka. Havanlı Tesla aldım işte. Belediye 7 yaptım dün akşam. Öyle yani takılıyoruz.
Tamam. Ben de gidiyorum savaşa şimdi.
Ben de gidiyorum şimdi.
Ganimetleri topladım.
Birlikte. Girek bak.
Oha lan.
Aga gene belediye dışarıda.
Gani. Dal oraya.
Bak kenarda. Adam bir de yol yapmış ya. Tuzak var kesin.
Okçuyla dalacağını bilmiyor. Dalınacağını bilmiyor okçuyla.
Oğlum kara iksir nerede lan?
Burada var bir tane.
Aga az ama ganimet. Gerçi o kadar da az değil. İyi. İksir toplayıcı nerede var acaba? Burada var. Barbar Kral. Şuna koyayım şuna ya. Barbar Kral yetişiyor mu?
Buraya bakıyorum. Bence buraya dalmam ya ben. Geç. Geç geç geç. Oha. 1070 kara iksiri var. Kara iksiri için de alacağım bunu. Alıyorum. La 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 la. İnşallah atmaz.
Kanka ben şu an sömürüyorum ama. Bakacağız. Altın da sömürüyorum bakalım.
Burayı alın. Kara iksire, kara iksire. Kara iksire lan, kara iksire. Lan kara iksire. Lan kara iksire. Mal mısınız? Lan kara iksire vurun. Tamam, kara iksiri aldım.
Kanka devlere şifa bassana. Canlar kırmızı.
Devlere can basalım. Alamayacağım zaten büyük ihtimal ama ganimet savaşı için girdim buraya.
Evet %12 alsam da 29.000 iksir çaldım kanka ben. <laughs> Oha.
Ölme.
Abi 8000 8000 iksir lazım.
Ölme. Ölme. İnternet koptu.
Oğlum kendi devam ediyor. İnşallah hepsini al.
What can I do? İnşallah devam eder.
Devam ediyor zaten kanka normalde.
Girmiyor.
Kanka bak kaç iksir sonra depoyu alıyorum.
Devam etmiş. %19 almışım. %19 almışım, evet. Eksi 21 kupa. 1431. Askerlerimi yapayım.
Az kaldı. <laughs> Depoya depo alacağım oğlum.
Oha! Kara iksir deposuna az kalmış.
Evet ama 4 saat sonra alabilirim. Havanlar oluyor da.
14. 6, 20. Tamam. 23. 23 tane yeter ya. Fazlasında gözüm yok. Bu kadar asker yapayım. 3 tane de bundan yetmedi. 169 oldu. Ay senin. Tamam. Arkadaşlar videoyu kısa ve öz tutuyorum. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar.